8 Mayıs Perşembe gününün ikinci videosuyla, akşam videosuyla sizlerle birlikteyim. Bitcoin'de sert bir yükseliş hareketi olduğunu belirtelim. Donald Trump'ın akşamüstü saatlerinde başladığı basın toplantısıyla birlikte, Beyaz Saray'daki açıklamalarıyla birlikte Bitcoin'in aylar sonra 100 binin hatta 101 bin doların da üzerine çıktığını belirtebiliriz. 7 Şubat'tan bu yana ilk kez Bitcoin 100 bin doların üzerine çıkmış durumda. Tabii ki Amerika sabah saatlerinde de dediğim gibi İngiltere ile Birleşik Krallık'la yeni bir ticaret anlaşması yaptı ve bununla ilgili bir basın toplantısı düzenlendi ama gazetecilerin büyük bölümünün de Donald Trump'a Çin ile ilgili sorular sorduğunu da belirtelim ve Donald Trump'ın Çin ile ilgili olumlu açıklamalarının, pozitif açıklamalarının ardından zaten 98-99 bin dolarlarda yer alan Bitcoin'in de 100 bin ve 101 bin doların da üzerine çıktığını belirtelim. Zaman kaybetmeden hemen Donald Trump'ın tarifeler ve Çin konusuyla ilgili neler söylediğine bir bakalım. Şimdi ilk olarak Çin tarifelerinde indirime gidebilir misiniz diye soruldu Donald Trump'a. Şunları söyledi. Görüşmeler iyi giderse neden olmasın? Tarifeler %145'in üzerine çıkmayacak. Çin de ciddi şekilde bizimle anlaşmak istiyor dedi Donald Trump. Diğer açıklamaları, Çin'in iyi olmasını biz de isteriz. Herkes, hepimiz bir oyun oynayabilir görüşmelerde ama asıl önemli olan konu hangi zamanda ve ne şekilde anlaşacağımız, Çin'den bahsediyor. Rusya-Ukrayna savaşının sona ermesi için Çin'den de yardım isteyebiliriz diyor Donald Trump. Onun dışında Powell'a bugün yaptığı, sabah yaptığı bir paylaşımda aptal dedi. Donald Trump gerçekten bu anlamda dilinin kemiği olmayan bir isim ve Truth Social hesabından şunları söyledi. Powell faiz indirmeyerek yine aptallık etti, yine geç kaldı. Powell, sen bir aptalsın. Market fiyatları, alışveriş masrafları düşüyor. Enflasyon gerçekten neredeyse hiç yok. Petrol fiyatları düştü, enerji fiyatları düştü ama Powell her zaman olduğu gibi geç kaldı. Powell'ın söylediğinin tam tersine ekonomi iyi gidiyor dedi. Hatta bir de ironi yaparak eğlen, güzelce eğlen bakalım şeklinde bir paylaşım yaptı. Jerome Powell'a yönelik ve akşam saatlerinde de bu açıklaması soruldu. Kısa geçti ve dedi ki muhtemelen Jerome Powell beni sevmiyor dedi. Ayrıca hisse senedi almanın da tam zamanı dedi Donald Trump. Gerçekten bugün yine hareketli bir günde. Aslında şunu da söyleyelim. Fiyat hareketine baktığımızda bir ayda, tam bir ayda Bitcoin'in yaklaşık 25 bin dolarlık bir artış gösterdiğini görüyoruz. Bakın, kriptoda tabii ki kar almadan sevinmenin her zaman doğru olmadığını söylemişimdir. Söylemiştir, herkes söyler ama Yine hiçbir zaman da karalar bağlanmaması gerektiğini, her şey bitti, bundan sonra ne yapacağım, düştü işte fiyatlar, hani günlük ve haftalık hatta bakılmaması gerektiğini hep söylemişimdir. Ne göbek atın ne çok sevinin kar almadan. Kar aldıysanız, hedeflerinize ulaştıysanız, atıyorum masraflarınızı kapadıysanız, çocuğunuzun taksidini ödediyseniz, araba aldıysanız, ev taksidi ödediyseniz ya da ev aldıysanız tabii ki sevinin. Hepimize böyle bir şey nasip etsin Allah ama bakın tam tersi olduğunda da hani bitti, öldük, bir daha geri dönmeyecek demenin de bir mantığı yok. Bakın 8 Nisan günü, yani bundan tam bir ay önce, bugün 8 Mayıs, 8 Nisan günü Bitcoin lokal dip yaptı. Yani lokal dip şu, hani o dönemin o kısa çerçevedeki döngünün dip seviyesine ulaştı. 76 bin dolar. Bugün 8 Mayıs Bitcoin 101 bin dolardı. Ha şunu diyenler olacaktır tabii ki. Bize ne? Altcoin'ler çıkmadı ki. Yapacak bir şey yok. Bu tercih meselesi. Kimse size zorla ve bana, bunu hep söylüyorum. Maalesef bu savunmayı da hep geliştirmek zorunda ve söylemek zorunda kalıyorum. Bende de altcoin var. Tabii ki var. Ama böyle. Yani Bitcoin başka, altcoin'ler başka. Aynı değil. Ben de size aslında bunları anlatmak için biraz da burada bunu söylüyorum ama dediğim gibi şimdi bakın Bitcoin'in nasıl ayrıştığını, nasıl altcoin'lerden ve Ethereum'dan farklı olduğunu bir kez daha bu sene de gördük. Bakın çok güzel bir istatistik, çok güzel bir trend oluşumu var. Burada da Lookonchain'in paylaştığı, özellikle X'te, Twitter'da zincir üstü işlemler konusunda, zincir üstü hareketler konusunda güzel paylaşımları olan bir hesap. Bence takip edin. Lookonchain. Onları kaynak göstererek bu bilgiyi veriyorum. Hani kendi üstümüze alınmayalım tabii ki bunu. Hiç araştırdık da ben buldum gibi bir havaya girmeye gerek yok. Türkiye'de bu çok yapılıyor. Başkalarının yaptığı araştırmalar çalınıp kendi bilgisiymiş gibi veren çok arkadaşımız var maalesef. Şimdi bakın Lookonchain'in verdiği bilgiye göre Bitcoin bu sene değil belki ama hani 2024'ün sonundan itibaren 7 kez, zaten ondan öncesi yok, 7 kez Bitcoin 100 bin dolara ulaştı. 100 bin dolar oldu Bitcoin. Bakın Bitcoin 100 bin dolar olurken Ethereum neredeymiş? Bitcoin birinci kez 100 bin dolara ulaştığında, yani Aralık'ta, 5 Aralık'tı zannediyorum. Bitcoin Ethereum 3900 dolardı. İkinci kez Bitcoin 100 bin dolara ulaştığında Ethereum 3800 dolarda. Üçüncü kez 100 binde 3700 dolarda Ethereum. Dördüncüsünde 3400, beşincisinde 3200, altıncısında 2800 ve bugün Bitcoin 7. kez yaklaşık 6 aylık süre içerisinde Bitcoin 7. kez 100 bin dolara ulaştığında Ethereum 2000 dolar. Aslında altcoin'lerdeki mevzu da altcoin'lerdeki fotoğrafta aynı.
Tekrar söylüyorum, altcoin'i olan biri olarak, altcoin yatırımcısı olan da biri olarak bunu sizlere söylüyorum ama Bitcoin'in de her zaman kripto paraların hepsinden çok daha farklı olduğunu, çok daha güçlü olduğunu. Evet, geçmişte bu fark tam anlamıyla görülmüyordu. Geçmişte çok daha az kalabalık vardı. Ve bu kalabalıkların büyük çoğunluğu altcoin'lere de giriyor. Yani geçmişte 10 kişi varsa bu 10 kişinin 3'ü 4'ü Bitcoin alıyordu. 4'ü 5'i altcoin alıyordu. Belki biri ikisi, hadi belki ikisi üçü de hem Bitcoin hem altcoin alıyordu. Ama bugün geldiğimiz nokta çok farklı. Bugün geldiğimiz noktada artık büyük şirketlerin veya bireylerin, insanların artık kendi kazandığı paranın değer kaybetmesinden sıkılmış olan insanların Amerika gibi büyük ekonomilerdeki gençlerin, o millennial denilen 90 sonrası doğumlu gençlerin özellikle 95-2000 sonrası doğumlu gençlerin de özellikle Bitcoin'e yöneldiğini, dijital paralara, dijital sisteme ve teknolojik varlıklara yöneldiğini ve Bitcoin bunların başında geliyor görüyoruz. Bundan ötürü insanların, şirketlerin Bitcoin'e geçtiğini görüyoruz ve bu şirketler geçmişte olduğu gibi 2021 rallisi, 2017-18 rallisinde olduğu gibi altcoin'lere en azından şu ana kadar pek girmeyi tercih etmediler. Yani bu altcoin'ler artmayacak anlamına gelmez. Bence artacak. Ama onun zamanı gelecek. Yani şu anda aslında bence altcoin'lerde normal bir döngünün içindeyiz zaten. Ama Bitcoin bizi yanılttı burada. Bitcoin'in yükseliş hareketiyle birlikte, o özellikle 2024'ün başındaki yükseliş hareketiyle birlikte, çünkü orada Bitcoin'e altcoin'ler de eşlik etmişti. Şimdi yaklaşık bir senedir eşlik edemiyor ama bu bir seneden önceki 2-3 aylık süreç içerisinde eşlik etmişti. Asıl yanıltan o oldu hepimizi. Ama şunu da söyleyelim ki Bitcoin güçlü kaldı, altcoin'ler o gücü yansıtamadılar. Yani Bitcoin ayrıştı. Altcoin'ler aslında çok kötü değil. Bitcoin çok iyi. Bakın tekrar söylüyorum, altcoin'ler çok kötü değil. Altcoin'ler yeniden bence belli bir seviyeye kadar yükselecektir. Nereye kadar yükselir, ne zaman yükselir onu bilemem. Ama baktığınız zaman Bitcoin ayrıştı. Bitcoin gitti. Rally yaptı. Bir güven elde etti insanlar karşısında, şirketler karşısında, emeklilik fonları karşısında ve diğer kurumsal şirketler ve kurumlar karşısında. Bugün bakın Amerika'da eyaletler Bitcoin almaya başladılar. Eyaletler, devlet Bitcoin almaya başladı.
İngiltere'de mesela Maliye Bakanı geçtiğimiz günlerde hayır biz Amerika gibi Bitcoin almayacağız dedi. Olabilir ama en azından bu İngiltere'de Maliye Bakanı'na sorulabilen bir soru oldu. Geçmişte bunları soramazdınız. Onun da tabii ki zamanı gelecek. Çin'in de, Japonya'nın da, Güney Kore'nin de, bizim ülkemiz olan Türkiye'nin de, yeri gelecek Yunanistan'ın da, yeri gelecek işte bugün çok bambaşka olaylarla tartışılan Kuzey Kıbrıs'ın, Güney Kıbrıs'ın da halklar kurtuluşu Bitcoin'de görecekler. Bunlar benim şahsi fikirlerim ama zamanı gelecek. Rusya'ya da gelecek. Dolayısıyla bu anlamda şunu söyleyebiliriz ki Bitcoin ayrıştı, Bitcoin yukarı gitti. Evet, altcoin'ler tabii ki olumsuz etkilendi ama tekrar söylemek lazım. Bu işi ya hep böyle oldu. Tabii ki geleceği göremeyiz ama geçmişte de böyleydi bu. Yani altcoin'ler çıktığı zaman almayanlar o altcoin'leri veya Bitcoin'i veya hisse senetlerini hiç fark etmez. Almayanlar hep şunu: ne şanslı adamsın sen de ucuzdan aldın tabii. Sen de al veya alsaydın. Bak bugün ucuz. Bunlar bugün ucuz. Dolayısıyla hani bunu alıp almamak size kalmış. Bu tabii ki her altcoin aynı seviyede çıkmayabilir. Altcoin'ler komple de çıkmayabilir. Bu tamamen benim şahsi fikrim, tamamen de yanılabilirim. Yani yorumlarda geliyor, bak sen de bunu demiştin yanıldın. Olabilir. Hocam düşecek bence, sen yanılıyorsun. Olabilir. Ben nereden bileyim zaten. Kendi fikirlerimi söylüyorum burada ama şunu unutmayın ki bu seneki altcoin düşüşleri aslında tamamen bence köpüklerin ortadan silinmesi oldu. Köpüğün çekilmesi oldu. Normale geri döndü her şey. Faizlerin inmesiyle birlikte de göreceksiniz riskli varlıklara para girişi çok daha rahat olacaktır, fazla olacaktır ama Jerome Powell da indirmiyor faizleri. Faizi işte dün akşam da indirmedi. Bu çok net. Ben öyle düşünüyorum. Ben faiz, Amerika'daki faizlerin özellikle %3,5'un, %3'ün altına inmeden, çok daha rahat açıklamalar yapılmadan politikacılar tarafından tamam artık parasal genişleme dönemine geçebiliriz denmeden bunun geleceğini düşünmüyorum. Ne zaman gelir? Ara ralli ne zaman olur? Bunları bilemem. Çok da bunlarla ilgilenmiyorum. Çok daha büyük resme bakıyorum. Benim için 5, 10, 20, 25 katlık kazanç önemli. Olmuyorsa olmuyor. Yapacak bir şey yok. O altcoin'ler orada duruyor. Ama olacaksa da ben buna bakarım. Yazın mı gelir? Temmuz başı ne olur? Haziran ortası ne olur? Bilemem. Hiçbir zaman da bilemedik zaten. Tutturamadık da bunları. Yoksa ben geçen yaz da altcoin'lerde yükseliş bekliyordum. Faiz indirimlerinin gelmesiyle birlikte geldi faiz indirimleri. Belli oranda yükselişler de geldi. Ama Amerikan seçimleri, tarifeler, Trump'ın açıklamaları derken buralara geldik yine.
Faizlerin inmesi lazım bence. Bunu söyleyeyim ama gördüğünüz gibi Bitcoin ayrıştı. Bitcoin bir ay içerisinde 76 bin dolardan, dip seviyelerden, lokal dipten bugün tekrardan 100 bin doların üstünde. Bence önemli olan da buydu. Hani o 76 bine düştüğünde 50 bine gidecek, 25 bine gidecek, her şey bitti diyenler bakın yine. Çünkü Bitcoin güçlü. Çünkü eyaletler alıyor, şirketler alıyor ama altcoin'leri almıyorlar. Belki ETF'lerin kabulüyle birlikte altcoin'lerde de bu girişleri azar azar görebiliriz. Belki, ama bunları yaşamadan göremeyiz. Şimdilik benden bu kadar. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.